Sevgili seyirciler, bugün 23, tarihi unuttum birdenbire, <laughs> 23 Ocak, özür dilerim, birdenbire tarihi şey yaptım. İstiyorum Hande Atay telefon attım da. Ancak cinayeti esrarengiz hale getiren ayrıntılar var. Olay anının dehşet görüntüleri de bugün ortaya çıktı. Bir çöp konteynerinde iki kesek bacak bulunmuş. İnsanın çıldırısacağı geliyor gerçek. Birazdan derbiden çok çarpıcı görüntüler gelecek ekranlarınıza. Eurovision temsilcimiz Magda final vizesini aldı. Norveç'in başkenti Oslo'daki ikinci yarı finalde dün gece sahneye çıkan Magda ilk ona girdi ve finale kaldı.
Bir saldırıları oldu.
Stefano, tell me, what are you going to do about... Özür dilerim. İngilizce dinlediğim için ben de İngilizce devam ediyorum. Seyirciler, Allen Iverson, Iverson mu okunuyor, Iverson mu okunuyor onu çıkaramıyorum. Iverson, peki Iverson. Sevgili seyirciler, bugün 17 Pazartesi. Bugün adeta haber bombardımanına tutulduk. Rum gemisinin yanaşma müsaadesi talebinin karşılanmasının mümkün olmadığı Mersin Liman Başkanlığı'na bildirilmiştir. Yani bu uzun şeyi bir kenara bırakalım. Türkiye der ki hayır arkadaş, siz herhangi bir şekilde buraya yanaşamazsınız. CHP lideri Kılıçdaroğlu'nun yanı başında grup Rum bastı resmen konseri ve Kızılca kıyamet koptu. Başbakandan söz ediliyor ama Başbakan Güney Kore'de G20 zirvesinde. 3 Haziran Perşembe gününü böyle yaşadık. Yarın da kimseler vermeyin, yine birlikte olalım ama bu akşam unutmayın. 7 Haziran Pazartesi gününü böyle yaşadık. Yarın isterseniz randevu verin, isterseniz başka bir şey verin. Ne verirseniz verin ama yarın akşam yine Kanal D'de ekranın karşısında olun. Hoşça kalın efendim, iyi akşamlar. <laughs> Yarın akşam kimseye randevu vermeyin, yine birlikte olalım efendim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Kalın, iyi geceler.